Vallahi tam noktaymış Hasan abi.
Onu şuraya yukarı koy. Yukarı yukarı.
Ağla aba.
Bak sinema diyor. Çarşıya, pazar.
Uşağım cebinizde anahtar, bozuk para varsa buraya koyun.
İstanbul ucuzluk parası.
Ramazan abi şu anahtarı sana zahmet.
Kime koyalım?
Benim anamın amına koy. Nereye koyacağım? Getir.
Anahtar gelmiyor oğlum. Arıyor mu anahtarı? Yok abi.
Benim anahtar arıyor oğlum, almaz olur mu? Şu bozuk parayı verir.
Hadi zıpla.
Güzel bizim canımız, yeşile beyaz akar kanımız. Seviyoruz seni hani gönülden. Bizim canımız. La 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 la. Bizim canımız yeşile beyaz akar kanımız. Seviyoruz seni yani gönülden. Ay. Bizim canımız yeşile beyaz akar kanımız. Seviyoruz seni yani gönülden. Evet, Tokat atmıştır. Tokat Plevne 1-0 öne geçti. Tokat'ın stadı böyle.
Hiç kımıldamıyor ki kaleci.
Onda.
Yavaş yavaş yavaş.
Haydi haydi toplanın haydi.
Furkan!
İnanın. Bakın 1-1 oldu arkadaşlar. 2 dakika bir aynı. Lay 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 lay. Bize inanın. Size inanın. Bizim için sana çalın. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Biz de
İnandık. Siz de inanın. Bu taraf için maçı alın. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Biz de inandık. Siz de inanın. Bizim için bu maçı alın. Lay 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 lay.
Biz de inandık.
Siz de inanın. Bizim için bu maçı alın. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Güzeller içinden
Bir seni seçtim, kalbimi sana, ben sana verdim. Güzeller içinden bir seni seçtim, kalbimi sana, bir sana verdim.
Tamam yorumla ikinci yarı ver, ikinci yarı ver.
Hey, benim sıkı yap sıkı oğlum. Camiye mi gidiyor lan? Ortaya geç lan.
Bir şey
Camiye mi geçiyor şu ortaya?
Bir aşağı.
Yok şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle bak.
Allah düşün.
Derelere, dere. Yeşil beyaz gel oğlum gel yanaş. Gel yanaş yanaş yanaş.
Ya.
Dere.
Derelere, derelere, yeşil, beyaz, derelere, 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 yeşil, beyaz, derelere, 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 yeşil, beyaz, derelere, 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 yeşil, beyaz. Ses kalmadı. Ses kalmadı. Abo. Ses kalmadı. Beyaz. Boğa ses kalmadı neredeyse. <laughs> Nasıl bağırdısın o? Boğa.
Emrecan Coşkun.
Helal olsun.
Evet. Çalıyor. Yeşil.
Vur lan! Vur lan! Gol lan! Sinan! Yeşil. Kırşehir! Tam zamanı şimdi. Kırşehir haydi, Kırşehir haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi.
Haydi Kırşehir.
Haydi Kırşehir haydi.
Oley!
Spor oley! Saldır Kırşehir Spor oley! Saldır Kırşehir.
Hadi oğlum.
Hadi lan! Vur! Aa, nereye?
Yeter yeter Serdar gözünü seveyim yeter. Yeter, ilk yarı bitti zaten.
<laughs> Evet inşallah 1-1.
Yeneceğiz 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 Allah'ım.
İlk yarı 1-1.
Bak işi şov yaptık.
Arkadaşlar ikinci yarı halen 1-1. Gördüğünüz gibi ama skorboardda 57-58 mi kaçıncı dakika bu nasıl iş ha? 27 ha.
Lay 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 lay.
La la la. La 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 la.
Lay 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 lay.
Hava da yağmurlu benim şansıma.
Lay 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 lay.
La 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 la.
Orada iki tane oğlum 3-4 kişi aşağı insin.
Ole ole ole. Ole ole ole.
Bazen cepte kalmadı hiç para. Aç kaldık deplasmanlarda. Bazen cepte kalmadı hiç para. Aç kaldık deplasmanlarda. Bazen de gönül koydum ayda. Uğraştık durduk kaç hafta. Bazen de gönül koydum ayda. Uğraştık durduk kaç hafta. Hakkını helal et dedi bana. Bize geldik çok
Lan dikkat edin, dikkat edin.
Hakkını helal et dedi bana. Bize geldik çok defa.
Lan vurdurmayın Furkan. Oo.
Bırak bırak. Aç kaldı, aç kaldı, bırak amına. Lan şurayı bir amına koydum şunu. Arkaya gelin. Ya böyle. Geç. Oğlum oraya çıktı gibi gelin lan aşağı bir. Aşağı 4 kişi. 4 kişi aşağı insin lan. 4 kişi aşağı insin. Gel abi, gel abi önümüze gel, gel. Şuraya abi.
Hadi bağırın hadi.
Gel gel bir. Birkaç oğlum gelsene 4 kişi gelsin ya.
3-4 kişi gelin ya.
Gelin oğlum arkaya arkaya gelin. Gelin aşağı şuraya gelin. Şuraya.
Ya.
Taşa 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 taşa.
Hadi hadi hadi.
Yeşil beyaz. Şampiyon.
Yeşil.
Yeşil. Beyaz. Yeşil.
Beyaz.
Davulun ritmini bırakmıyor ya. Davulu bırakmıyor.
Sen bir gel amına koyayım adam. Şuraya gel. Şuraya gel. Şuraya gel lan. Buraya gel. Sen biraz aşağı gel. Geç şuraya.
Evet arkadaşlar, durum 2-1 gördüğünüz gibi az önce gol attık. Deplasmanda 2-1 öndeyiz. Deplasmanda gördüğünüz gibi. Lan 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 lan. Kaleci gene iyi kurtardı ha. Yedek kalecimiz arkadaşlar. Az kalecimiz sakatlandı. Yedek kaleciyle oynuyoruz. Vurdurmayın, vurdurmayın. Aman aman.
Abi ıslıklayın, ıslıklayın, ıslıklayın.
Ben ıslıklayamıyorum.
Islıklayın, ıslıklayın, ıslıklayın.
Islıklayamıyorum ya. Ha, aslanım kaleci. Aslanım Gökhan. Gökhan. Maçta 67. dakika arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Anayın adını, babayın adını, amına koyayım, anayın adını, babayın adını.
Aman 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 kaleci iyi kurtardı. İyi. Yağmur da yağıyor arkadaşlar. Yerler kaygan, top ıslak. <laughs> Orta yaptı. Valla millet hep kayıyor, düşüyor. Zemin kaygan. Millet ayakta durmakta zor duruyor. Aman kaleci ha. Aslanım lan. Helal olsun.
Helal hep bravo. Lay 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 lay
lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Sen bizim canımız, bizde yaz, canımız, biz seni gani gönülden, şeysin sen canımız. Atma içine. Lay lay lay, lay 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 lay.
Oğlum adamına ceza işledim. Bravo. Serdar, tamam oğlum işte ben bir sana bundan kızıyorum. Yarın.
Adamın anasını siktireceğim.
Az kalsın size maçın skorunu söylemeyi unutuyordum. 2-1 yeniyorduk deplasmanda. 2-2 bitti maç. Bizi de hala daha çıkarmıyorlar misafir tribünü olduğumuz için. Hepsi, bütün taraftarlar gitti. Belki az bir şeyler taraftarlar vardır onlar da Tokat'tan. Maçın sonucu Tokatspor 2, Kırşehir Futbol Kulübü 2. Kardeş takımla 2-2 berabere kaldık. Puanları paylaştık. Değerli takipçilerim. Deplasmanda bir puan fena değil gene. 2-1 yeniyorduk maalesef son dakikalara doğru. Maçın 85. dakikada falan 83 mü öyle bir şey. 2-2 oldu. Son onlar bir pozisyon daha buldu. Az daha 3-2 öne geçiyorlardı ama kardeş kardeşe puanlar paylaşıldı. İyi de bitti yani. Maç 2-2 bitti arkadaşlar. Ha, şunlar da bizim Kırşehir taraftarlar daha hala çıkamıyoruz. Bizi sonra çıkaracaklar. Maçın sonucu Tokatspor 2, Kırşehir Futbol Kulübü 2. Deplasmanda bir puan alıp evimize dönüyoruz arkadaşlar. 3 maçta 2 puan. Onlar da 3 maçta 1 puan aldılar. İlk puanla tanıştılar.